Molavay'dan herkese merhaba. Afiş nasıl yapılır? Şimdi internette bulmuş olduğum bir afiş var benim. Sol tarafta gördüğünüz gibi. Şimdi bu afişi internette ben buldum hazır olarak. Bu afişi de ben yaptım. Yani buna benzetmeye çalıştım birazcık. Şöyle bir şey çıktı ortaya. Bir afiş daha yaptım. İnternetteki olan afiş bu. Benim yaptığım afiş bu. Şimdi şu tarz bir şey yapacağız tekrardan. Elimdeki malzemeler, şunları bir şöyle şuraya sallayalım. Elimdeki malzemeler bunlar. Fotoğrafımızı açalım. Evet. Projemizi oluşturalım. Evet. Şimdi projemizi oluşturduk. Şimdi buradan ilk önce zemini şey yapacağız. Şuradaki zemini. Zemin nerede? Evet, zemin bu. Evet. Şimdiki buradan şöyle bir seçelim. Daha sonra burayı silelim. Evet. Şurada az bir şey kaldı. Evet. Şimdi bu kısmı siyah yapacağız. Evet. Şimdi bize ot lazım. Evet, otumuz da burada. Şimdi bu otu siyah boyayalım.
Evet. Şimdi otumuzu şöyle koyalım. Şuradan kopyalayalım. Çoğaltalım yani şöyle. Tamam. Şimdi bize şu adam lazım. Birazcık küçültelim. Şöyle. Şunları da tam seçsin. Evet. Seçtiğimize göre buradan kesebiliriz. CTRL X ile kestik. Şimdi arkadaki şeyi kaldırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Evet. Şimdi burada biraz şey kalmış şöyle. Burayı temizleyelim. Evet. Şurada kalmış. Burayı da temizleyelim. Tamam. Şimdi bu adamı siyah boyayacağız. Tamam. Şu arka planı beyaz yapalım. Daha iyi görmek için. Evet. Şimdi şu hariç hepsini seçelim. Şöyle aşağı doğru kaydıralım. Hafiften. Tamam. Açalım tekrardan. Şöyle. Evet. Şimdi şu arkadaki gün batımı lazım bize. Fotoğrafı atmadığı zaman ekran görüntüsünü alın. Şöyle yapıştırın. Daha sonra klavye üzerinden M'ye basın. Bu alanı kesin. Yapıştırın.
Evet. Şöyle yapalım. Yumuşak kessin. Tamam. Şöyle. Daha sonra bize asker lazım. Şimdi şu arka plandaki her şeyi kapatıyorum. Sadece askerler gözüksün. Çünkü şu arka planı sileceğim. Tamam. Şu kısım kaldı. Şu orta kısım. Yalnız bu işlemi yaparken biraz dikkatli olalım. Çünkü ne bileyim adamın şöyle ayağını alabilirsiniz. Onlara dikkat edelim. Evet. İşlemimiz bitti. Şimdi küçük rutuşlar atıyoruz şöyle. Bunları bir temizleyelim şu şekilde. Bir şey kalmasın. Şöyle. Küçültebiliriz silgimizi.
Evet. Siz biraz daha temiz çalışabilirsiniz. Çünkü ben hızlı göstermek için fazla detaya girmiyorum. Çünkü detaya girersem bir saat sürer çünkü videomuz. Evet. Şimdi hepsini bir açalım. Evet. Şöyle askerleri yukarı doğru koyalım. Şu şekilde. Şimdi şu kısımları seçelim bir daha. Aşağı doğru kaydıracağız. Background'a gerek yok. Yani şöyle iyi. Tamam. Şimdi şu kısma gelelim. Şöyle tam yukarı doğru yapışsın. Bir tane şöyle genişletelim. Evet. Şimdi şuradan silgi aracımızı alalım. Size'ını birazcık büyütelim. Büyüttük. Şunları biraz kısalım. Biraz daha kısalım. Evet. Şöyle yukarıya doğru. Evet. Biraz daha güzel bir görüntüsü oldu gibi. Şimdi askerleri biraz daha büyütelim. Evet. Şimdi bizim ne kaldı? Duman kaldı şöyle. Şurada gördüğünüz gibi.
Şuradan gelsin. Bir duman dağıtalım. Bunu şöyle ters çevirelim. Bir de şöyle yapalım. Şimdi dumanın üzerine tıklıyorsunuz. Klavye üzerinden CTRL L diyorsunuz. Evet. Kaç yaptık? 160. Aynı şekilde diğerini de öyle yapacağız. Şöyle seçelim. 160 çok oldu sanki. Onu düşürelim. 125 iyi. Bunu da 125 yapacağız. Tamam. Şimdi askerler ön tarafta olsun istiyorum ben. Tamam. Duman büyük olsun. Diğeri de büyük olsun. Hatta şöyle warp ile dumanı şekillendirebilirsiniz. Şunu da öyle yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi şuraya bir duman da alalım şöyle. Sadece şu askerlerin ayaklarında olsun. Hatta şöyle de yapabiliriz. Güzel bir görüntü olması için. Şöyle. Şöyle warp ile de düzenleyebiliriz. Şu şekilde. Evet. Şunu da şöyle alalım. Tamam. Şimdi bulutları şöyle 83 yapalım. Hatta 90 olsun.
Evet. Şimdi <clears throat> ne kaldı? Başka bir şey de yok. Şimdi şu kısımları biraz yukarı doğru kaydıralım isterseniz. Bulutlar kalsın. Şöyle. Tamam. Şimdi ne kaldı? Şurada biz bir tane şey koymuştuk. Kadın koymuştuk. Şöyle yandan kısalım. Daha iyi gözükmesi için. Daha silgimizle şuraları silelim. Evet. Şimdi. Evet. Tamam. <clears throat> Hafiften şöyle saydam yapalım. Tamam. Şimdi şu otları tam üstüne getireceğim ben. Otlar nerede? Şöyle yapalım. Şunu şöyle yaparsak çok olmuş olur. Şöyle yaparsak evet. Evet. Otlarımız geldi. Şöyle.
Şurayı güzelce temizleyelim. Hatta şunun opsiyon değerini biraz düşürelim. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi evet. Mesela Last Song yazalım şuraya. Son şarkı diye. Şöyle yapabiliriz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.